Durdu Kılıçdaroğlu ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bundan sonrasına ilişkin ekonomide daha sert tedbirler alacağını ve bu durumda da kimsenin suçu ortak olmaması gerektiğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in kapsamlı görüşmesi öncesinde uyardı. Sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir dedi. C H P'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu o ifadelerin gerekçesini anlattı.
Partiden tamamen bağımsız söylüyorum. Sade bir yurttaş olarak düşüncelerimi ifade ediyorum. Bu kadar yoğun sorunların yaşandığı bir ülkede mesajımda da ayrıntıları saydım. Anayasada değişiklik örneğin. Ne yapılacak anayasada? Değişiklik yapacağım diyor. Erdoğan'ın keyfi geldi diye anayasa mı değiştireceğiz? Yapılan bütün değişiklikler Erdoğan'ın isteği üzerine oldu. Ülke tam anlamıyla felaketle karşı karşıya kaldı. Bunun neyini değiştirecek? Neresini değiştirecek? Rahatsız olduğu tek bir şey var. Namusu ve şerefi üzerine yemin etmişti. Herhalde bunu değiştirecek.
Sözcü yazarı Aytunç Erkin'e konuştu Kılıçdaroğlu. Müzakerenin Beştepe'yle değil vatandaşla yapılması gerektiğine dikkat çekti. Mevcut tablonun sorumlusu olarak gösterdiği Erdoğan'ın kendisine ortak aradığını söyledi.
Kutuplaşmadan çıkmanın yolu milletin refaha çıkmasıyla olur. Siz ya milletin tercümanı olacaksınız ya da emeklinin, işçinin, memurun, milyonlarca işçinin sorununu dile getireceksiniz. Onların sorunlarını çözerseniz kutuplaşma da biter. Erdoğan kendisine sorumlulukları üstlenecek ortak arıyor. Ekonomide daha sert kararlar alacak. İşsizlik, fakirlik artacak. Dolar yükselecek. Bu politikaları izlerken kendisine ortak arıyor. Nesini müzakere edeceğiz? Siz kimin temsilcisisiniz? C H P milletin temsilcisidir. Halkın sorunlarını çözmek için siyaset yapıyoruz. Sarayın sorunlarını çözmek için değil. Kimse Erdoğan'ın işleyeceği bu suça ortak olmamalı. Erdoğan ekonomide sert tedbirler alacak, Mehmet Şimşek sert tedbirler alacak. Aldığı tedbirlere, milleti perişan edecek tedbirlere kimsenin ortak olma hakkı yoktur.
Kılıçdaroğlu Özel'e Erdoğan görüşmesi üzerinden tepki gösterirken S H P eski Genel Başkanı Murat Karayalçın'dansa destek geldi Özel'e. T yirmi dörtten Murat Sabuncu'ya konuşan Karayalçın görüşmeyi doğru buldu. Karayalçın yeni anayasanın da gündeme geleceği görüşmeye ilişkin partiler üstü ortak bir devlet aklı inşa edilebilir dedi.
Yeni bir projenin hazırlanmasını gerekli kılmaktadır.
Eski H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel, e, silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklanmıştı. Duruşması bir Temmuz'a ertelendi. Şimdi bir bakalım detaylarına. Duruşma Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Güzel duruşmaya tutuklu olduğu cezaevinden video konferans aracılığıyla katıldı. Savcı Güzel'in sahte kimlikle yurt dışına kaçmaya çalıştığı sırada yakalandığını hatırlattı. Güzel'in tutukluluk halinin devamına karar verilmesini istedi. Avukatları Güzel'in uzun süredir tutuklu Yargılandığını belirterek tahliyesini istedi. Mahkeme Güzel'in tutukluluk halinin devamına hükmetti. Duruşma bir Temmuz'a ertelendi. P K K'ya yönelik operasyonlarda etkisiz hale getirilen terörist Volkan Bora'nın telefonunda Güzel'le birlikte çekildiği fotoğraf bulunmuştu. Hakkında yakalama kararı çıkarılan Güzel, Edirne'de yurt dışına çıkmaya çalışırken yakalanmıştı. Dokunulmazlığı kaldırılan Güzel'in on beş yıla kadar hapsi isteniyor. Şimdi Erzurum'un Horasan ilçesinin belediye başkanı, eski belediye başkanı Abdülkadir Aydın suç örgütü kurma ve zimmete para geçirme suçlarından tutuklandı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti'den İyi Parti'ye geçen Horasan Belediyesi yolsuzluk soruşturması ile gündemde. Belediyede İdari ve Mali Hizmetler Müdürü İlhan Aydın bir buçuk milyon lirayı zimmet, zimmetine geçirmek suçundan tutuklandı. Belediyeye yönelik son operasyon geçen Temmuz'da yapıldı. Operasyonda belediye başkanı Abdülkadir Aydın'ın oğlu Zülfikar Aydın'la altı belediye yöneticisi tutuklandı. Zülfikar Aydın adli kontrolle serbest bırakıldı. üç belediye personeli tutuklandı. Ailesinden çok sayıda kişiyi belediyeye yerleştirmekle suçlanan belediye başkanı otuz bir Mart yerel seçimlerinde aday gösterildi.